Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çaylak Oyuncu. Bugün sizlerle biraz balık tutacağız. Balık tuttuktan sonra metin keseceğiz ve çarımızı şamanımızla evlendireceğiz. Ee, arkadaşlar çantada da biraz önce geldiğimde ilk attığımda şansa Milo'nun sandığı çıktı. Gerçekten bugün şanslıyım herhalde. Her neyse şimdi bir açalım onu. Ne çıktı? Başlık çıktı. Ee, takalım. Şeylere benzedi yani şu Arap filmlerinde oynayanlar olur ya böyle. Başını falan sargılıyorlar. Mısırlılar. Mısırlılar veya Araplılar. Hintlilerde de oluyor aslında, bakın şurada orta alnının ortasında bir tane şey var. Hint de olabilir. Her neyse arkadaşlar, ben şimdi balık tutmaya başlıyorum. Bu videomuz bir nevi para kasma yolları gibi bir şey olacak. Ara ara size kesitler vereceğim. Gördüğünüz gibi bir envantere yakın balık oldu. Ee, bir Milo bir de Athena sandıklarımız çıktı. Ee, balık tutmaya devam ediyoruz. Ara ara kesitlerle devam edeceğim. Arkadaşlar şu an iki tane Milo açacağım. Milolar her çıktığında açacağım. Balık gördüğünüz gibi bayağı bir oldu. Balığı en son açacağım toplu bir şekilde. Miloları açıyorum. Bir tanesinden gene erkek başlık çıktı. Her neyse. Diğerini de açıyorum. Gene erkek başlık çıktı. Neyse herhalde e, çoğu zırhının çıkma olasılığı bayağı düşük drop olarak. Her neyse arkadaşlar, ben balığa devam ediyorum. Ara ara kesitler vermeye devam edeceğim. Arkadaşlar şu an saat bir buçuk civarı. Ülke genelinde halk sokağa çıktı. Allah askerimize sabır versin. Her neyse iki tane Milo var. Ee, etraftan şu an Ölürüm Türkiye'm şarkıları geliyor. İki tane Milo'nun açımını daha yapalım. Balık arttı gene bayağı. Gene kasıyoruz yani bir buçuk envanter falan oldu. İki tane Milo'yu açalım şimdi. Bakalım ne çıkacak. Sonunda ya. Diğerini açmamıza gerek yok zaten. Ben balık e, bu envanterde full olduğunda tekrardan açacağım videoyu. Evet arkadaşlar. Bayağı bir balık tuttum. yetmiş dokuz tane. Şu an bunların açımıyla karşınızdayım. Teker teker açacağım ama şu gördüğünüz büyük sudak var ya, büyük sudak. Hepsine bedel ya. yetmiş dokuz tane balıktan yaklaşık yirmi otuz defa geldi. Hiçbirini de çekemedim. Son ya. Son slotta geldi, çektim. Ya aşırı mükemmel bir duygu, haberiniz olsun. Her neyse yavaştan başlayalım.
Şu L'yi açalım şuradan. Öyle hamsi. Levrek. Zargana. Kayboldu. Derya balığı. İstiridye bir. Size ölü zarganalar hakkında bilgi vereceğim. Onları yere atmayın. İstiridye iki. İstiridye üç. İstiridye dört. beş. Bahtımız mı kapandı? Ne oldu? altı. yedi. sekiz. dokuz. on. on bir. Şuradan da bir tane çıksın ve hadi be. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi yetmiş dokuz taneden on bir tane istiridye çıktı. Şunları bir aşağı slotlara dizelim. Sonra size zarganayla ne yapabileceğinizi anlatacağım. Zargana gerçekten işe yarayan bir balık. Kesinlikle atmayın. Kesinlikle atmanızı tavsiye etmiyorum. Hatta şiddetle öneriyorum. Atmayın. Yerde ölüsünü bulsanız bile alın. Bir de çopra balığı arkadaşlar. Çopra ve zargana. Şimdi şunu alıyoruz. Hatta tek tek pişirin balıkları size. Ne işe yaradıklarını söyleyeyim. Ölü hamsi. Gördüğünüz gibi kötü etkileri siliyor. Zehirlenme, büyü çözme. Zehirlenme, büyü çözme gibi. Pardon, levrek. Zargana'ya gelelim. Benim en sevdiğim.
Hmm, ölü levreğimizi pişirelim. Izgara tekir aldık. Şansımıza bağlı. Ama zargana çıkarsa arkadaşlar pişirdiğinizde, bakın gördüğünüz gibi zargana çıktı. Zargana gücümüzü on dakikalığına on arttırıyor. Gerçekten skill shot'larda, denemelerde veya kasılırken çok kesinlikle işinize yarayacak bir balık. Kesinlikle araya vermeyin. Izgara som kazandık. Izgara büyük sudak. Abi niye bunu bu kadar kısa yapmışlar ki süresini? T R'dekini bir yakıyoruz. Banyo edip geliyorum gene yanıyor. Ölü som. Ot sazanı verdi. Ringa verdi. Nehir alabalığı verdi. Nehir alabalığı ne işe yarıyordu? S P mi? Izgara dere alabalığı. Yayın balığı. Ve ızgara sazan kazandık. Şimdi balıkların özelliklerini sayayım size. Izgara sazanı boş verin. İşimize yaramaz. Tekiri de boş verin. Tekir de işimize yaramaz. Büyük sudak da yaramaz. Şunlar yaramaz. Ben size yarayacakları söyleyeyim. Yaramaz bunların çoğu işimiz. Bizim işimize yarayanlar çopra, zargana ve de levrek. Levreği de şuraya alayım. Ve de levrek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yetmiş dokuz tane açtım. on bir tane çıktı. Ve şunlar geldi şu an. Biraz zamanım aldı ama para kasmak için çok güzel bir taktik. Şu an istiridye fiyatlarının ne kadar olduğundan hiçbir bilgim yok. Ama çantamda kalsın. Abonos küpeye artı basmasında falan veya pazarda her şekilde satılıyor gidiyor yani. Satılmaması gibi bir durum yok. Her neyse arkadaşlar, ben bir metin kesmeye gideceğim. Metin keserken ara ara size bilgilendirmeye devam edeceğim. Arkadaşlar dayanıklılık metni bulduk. Dayanıklılık metnini kestikten sonra tekrar videoyu devam ettireceğim. Metin kesildi. Arkadaş sağ olsun kademine çıktı. Hayırlı olsun. Bana da <laughs> baş çıktı. <laughs> Ne şaka bir yana. Bir tane kavram artı üç. Bir de bilinmeyen ilaç attı. Her neyse devam edelim.
Arkadaşlar çölün ortasına geldik. Çölün ortasındaki metinleri biliyorsunuz. Zaten atıldığı an saniyeler içinde kesiliyor. Bu videoyu durdurmayacağım. Zaten arkadaşım bir tanesi yanımızda olduğu için hemen kesilsin. Bir de benim K D P artı altıymış. Bunu bir dokuza geçirme videosu da atarım bir ara. Bunu bir dokuza basmak şart ya. Gördüğünüz gibi kesildi. Kadimi kim attı? Arkadaş attı kadimi. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Biraz kısık sesle konuşuyorum. Mazur görün. Saat kaç? Bakayım mı? üç on yedi geçiyor. O yüzden yani şimdi komşular momşular apartmanda yaşıyoruz. Laf maf yapmasın. Her neyse arkadaşlar, ben metin bulduğumda devam edeceğim. Metinimizi bulduk arkadaşlar, kesiyoruz. Umarım iki tane kadim atar. Ruh metni genelde iki tane atıyor. Eski T C'deyken bazen üç de atabiliyordu. Ruh metnini o yüzden çok seviyorum. Ee, aklımda fikir var şu an. Ee, çarı acaba altmışa kasıp hem ruh taşı hem kadim kasmayı mı denesem veya sadece şu an kadimle mi idare etsem? Yorumda bunu belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada çekilişler için az bir zaman kaldı. Kanalım ilk elli abone olduğu an çekiliş yapacağım derken biz iki tane kadim atmasından <laughs> bahsediyorduk. Metin kadim falan atmadı. Her neyse, gene baş çıktı bize. Diğer metinde devam ederiz. Bulduk arkadaşlar metni. Kesiliyor. Metin kesilmek üzere arkadaşlar. Ve metin kesildi. Artı dört kavrama taşı çıktı bize. İyi güzel. Kadim çıkmasın. Artı dört taş çıksın, ona da razıyım yani. En azından bir ederi var. Her neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar bir metin daha bulduk. Umarım bundan çift kadim atar. Tabi gene K S yiyoruz. Neyse alıştık artık, sorun yok. İyi, gümüş yükseltme sandığı çıktı arkadaşlar. Gümüş yükseltme sandığını yani ne yalan söyleyeyim, şeyden daha çok seviyorum. Ee, çanları da alın, çanları satarsınız. Başka var mı yerde satılacak bir şey? Yok şu an için.
Arkadaşlar metnimizi kesiyoruz. Zaten bu metinden sonra büyük ihtimal e, videoyu editlemeye başlarım. Editlemeye koyarım, ayarları yaparım. Ayarları yaptıktan sonra zaten iki üç saat sürüyor. on beş dakikalık bir videonun editlenmesi iki üç saat sürüyor. Her neyse, saat kaç olmuş? üçü otuz sekiz geçiyor, üçü kırk geçiyor diyelim. Videoyu editlerim. iki saat sabaha kadar editlenir. Sabahta upload yaparım. Sabah yüklenir. Ee, sabah yüklemeye başlarsam büyük ihtimal öğlene yüklenir. Öğlene doğru görürsünüz siz. Şu metinde kesilsin bir bakalım hasılata. Yaşam taşı artı üç. Gene baş çıktı. Oo, her neyse arkadaşlar. Kaç tane kademimiz olmuş? yirmi sekiz tane. yirmi sekiz adet kademimiz olmuş. Biraz da para kastık. Bugünkü bölümümüzde böyleydi. Metin kestik ve balık tuttuk. Yarın metin yerlerini gösteren bir, yarın diyorum işte, diğer bölümümüzde metin yerlerini gösteren bir video çekmeyi düşünüyorum. O videoda da büyük ihtimal şamanlık, şamanımla evlenirim. Şamanla evlendiririz falan. Öyle bir video yapmayı düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi geceler, iyi günler.